Altın ciddi derecede 2022 yılının sonu itibariyle başlayan bir yükseliş, 2023 yılının başlarında da ciddi derecede piyasalarda gözükmeye başladı. Tahminimiz o ki ons bazında en son kırılan rekor 2065 dolardı. Ona doğru yaklaşıyor zaten. Büyük bir ihtimal altının bu 2023 ve 2024 yılları içerisinde yükselişi çok sürekli olarak devam edecek gözüküyor. Yatırımcıların altın konusundaki o güvenli liman algısını hala korumakta. Altından hiçbir zaman uzaklaşmayacaklarını düşünüyorum ve uzaklaşmamaları gerektiğini de tavsiye olarak niteliğinde değerlendiriyoruz yani.